Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır bağlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal Kahraman ırkıma bir gül ne bu şiddet bu celal Sana olmaz dökülen kallarımız sonra helal Hakkıdır hakka taban milletimin istiklal Ben ezelden beridir hür yaşadım hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım Kükremiş ser gibiyim, bendim için her aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Kalbin afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu gözlüm gibi serhaddim var. olusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdum alçakları uğratma sakın. Siberet gövdeni dursun bu hayatsız cakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığım yerlere toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı, verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki veda, şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varlığı alsın da etmesin tek vatanımdan beni dünyada cuda. Ruhumun senden ilahi şu duranca kemeli Değmesin mabilimin gözüm namaremeli Bu ezanlar ki şehadetleri dininin temeli Ebedi yurdumun üstünde beni inlemeli O zaman vecdile bin secde eder varsa taşım her cari ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkır ruh mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşı değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olusun artık dökülen kallarımın hepsi helal. Ebediyan sana yok, ırkıma yok izmi hilal. Hakkıdır hur yaşamış bayramın hürriyet. Hakkıdır hakka taban milletimin istiklal.